Kelime-i tevhidin manası. Sual: Müslüman olan bir kimseye ilk önce La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesinin manasını bilmek ve inanmak farz mıdır? Cevap: Evet, farzdır. Bu kelimeye kelime-i tevhid denir. Kısaca manası, Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed aleyhisselam da onun Resulüdür demektir. Kelime-i tevhidin manasını ehl-i sünnet alimleri şöyle açıklıyor. İnsanlar yoktu, sonradan yaratıldı. İnsanların bir yaratanı vardır. Her varlığı o yaratmıştır. Bu yaratan birdir. Ortağı, benzeri yoktur. Bir ikincisi yoktur. O hep vardı. Varlığının başlangıcı yoktur. Hep vardır. Varlığının sonu olmaz, yok olmaz. Onun hep var olması gerekir. O yok olamaz. Varlığı kendindendir. Hiçbir sebebe ihtiyacı yoktur. Her şeyi var eden, her varı her an varlıkta durduran O'dur. O, madde değildir. Hiçbir maddede bulunmaz. Şekli yoktur. Ölçülmez. Nasıldır diye sorulmaz. O deyince, akla hayale gelen her şey o değildir. O bunlara benzemez. Bunlar hep onun mahluklarıdır. O, mahlukları gibi değildir. Akla, vehme, hayale gelen her şeyi o yaratmaktadır. Yukarıda, aşağıda, yanda değildir. Yeri yoktur. Her varlık arşın altındadır. Arş ise onun kudreti, kuvveti altındadır. O arşın üstündedir. Fakat bu arş onu taşıyor demek değildir. Arş onun lütfu ve kudretiyle vardır. O ezelde, sonsuz öncelerde nasıl ise, şimdi hep öyledir. Arşı yaratmadan önce nasıl idiyse, ebedi sonsuz geleceklerde de hep öyledir. Onda değişiklik olmaz. Onun sıfatları vardır. Sıfatı subutiyesi 8'dir. Hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade, kelam, tekvin. Bu sıfatlarında da hiç değişiklik olmaz. Değişiklik olmak kusurdur. Onda kusur, noksanlık yoktur. Hiçbir mahlukuna benzemezse de, dünyada onu kendisinin bildirdiği kadar bilmek ve ahirette görmek olur. Burada nasıl olduğu anlaşılamadan bilinir. Orada da anlaşılamadan görülecektir.
Allahü Teala kullarına peygamberler gönderdi. Bu büyük insanlar vasıtasıyla kullarına saadete ve felakete sebep olan işleri bildirdi. Peygamberlerin en yükseği, son peygamberi olan Muhammed Aleyhisselam'dır. Yeryüzündeki dinli dinsiz herkese, her yere, her millete peygamber olarak gönderilmiştir. Bütün insanların, meleklerin ve cinnin peygamberidir. Dünyanın her yerinde herkesin o yüce peygambere tabi olması, uyması gerekir. Peygamberimize inanmayanın durumu. Sual: Kelime-i tevhidin La ilahe illallah kısmını söyleyen, fakat Muhammedun Resulullah kısmını söylemeyen insanlara da merhametle bakmalı. Çünkü ahirette onlar da Allah'ın sonsuz rahmetine kavuşacak diyenler çıkıyor. Böyle inanan bir yabancı Müslüman olur mu? Cennete girer mi? Cevap: Allah'ın rahmeti dünyada herkesedir. Ahirette gayrimüslimlere zerresi yoktur. Allahü Teala rahmetim her şeyi kaplamıştır dedikten sonra, rahmetim benden korkup haramdan kaçan, zekatını veren ve Kur'an'a inananlar içindir buyuruyor. Daha sonra da Resul'e iman edip uymamızı emrediyor. Resulullah'a inanmayan Müslüman olamaz, cennete giremez. Resulullah'a inanmak demek, onun bildirdiklerinin tamamını kabul etmek, inanmak ve hepsini beğenmek demektir. Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar Muhammed Aleyhisselam'a iman edip uymayı emrediyor. Uymayan Müslüman olamaz, kafir olur buyuruyor. Bazı ayeti kerime mealleri şöyledir. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Enfal suresi 20. ayeti. Resulüme uyun ki doğru yolu bulun. Nur suresi 54. ayeti. Allah ve Resulüne itaat eden en büyük kurtuluşa ermiştir. Ahzab suresi 71. ayeti. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. ayeti. De ki Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer uymayıp yüz çevirirlerse kafir olurlar. Elbette Allah kafirleri sevmez. Ali İmran suresi 32. ayeti. Allah ile Resullerinin arasında farklı bir yol tutmak isteyenler kafirdir. Nisa suresi 150-151. ayetler. Biz her peygamberi kendisine itaat edilsin diye gönderdik. Nisa suresi 64. ayeti. Allah ve Resulüne itaat eden cennete, isyan eden cehenneme gider. Nisa suresi 13. 14. ayetler. Allah'a ve Resulüne karşı gelen apaçık bir sapıklıktadır. Ahzab suresi 36. ayeti.
Aralarında hüküm verilmek üzere Allah'a ve peygambere çağrıldıkları vakit, müminler işittik, itaat ettik derler. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. Nur Suresi 51. ayeti. Allah'a ve Resulüne karşı gelen, bilsin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Enfal Suresi 13. ayeti. Allah ve Resulü bir işte hüküm verince artık inanmış kadın ve erkeğe o işi kendi isteğine göre tercih, seçme hakkı kalmaz. Ahzab Suresi 36. ayeti. O peygamber güzel, temiz şeyleri helal, çirkin, pis şeyleri haram kılar. Araf Suresi 157. ayeti. Resulümün verdiğini alın, yasakladığından da sakının. Haşr Suresi 7. ayeti. O, Resulüm, vahiyden başkasını söylemez. Necm Suresi 3. 4. ayetler. Resulullah Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i açıklayarak imanı şu şekilde tarif etmiştir. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, yani kıyamete, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim onun kulu ve Resulü olduğuma şehadet etmektir. Mümin olmak için bütün peygamberlere inanmak gerekir. İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki, iman edilecek şeylerden birine bile inanmayan kimse, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah dese de Müslüman olmaz. Amentü'deki altı şeye inanan ancak Müslüman olur. Resulullah'a uymakla ilgili hadis-i şeriflerden birkaçı da şöyledir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de onun kulu ve Resulü olduğuma şehadet eden cennete girer. Allah'ın Rab, benim de peygamber olduğuma kesin olarak inanana cehennem haram olur. Beni duyup da iman etmeyen Yahudi ve Hristiyan ve diğer kafirler elbette cehenneme girecektir. Cennete sadece Müslüman olan girer. Müslümana yakışmaz. Sual: Muhammedun Resulullah demeye lüzum yok. La ilahe illallah diyen herkes cennete girer. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşattığı için ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlar da cennete gidecektir. Zaten Müslümanların ehli kitapla iman birliği vardır diyenler var. Bunlara nasıl cevap verilir?
Cevap: Hak din yalnız İslam'dır. Sadece Allah'a inanan Müslüman olamaz. Resulüne de iman edip uyması gerekir. Bu konudaki ayet-i kerimelerden bazıları şöyledir. Allah indinde hak din ancak İslam'dır. Ali İmran Suresi 19. ayeti. Sizin için din olarak İslam'ı beğendim. Maide Suresi 3. ayeti. Kim İslam'dan başka din ararsa bilsin ki o din asla kabul edilmez. Ali İmran Suresi 85. ayeti. Allah'a ve onun ümmi nebi olan Resulüne iman edin. Ona tabi olun ki doğru yolu bulasınız. Araf Suresi 158. ayeti. Allah'a ve Resulüne inanmayan kafir olur. Kafirler için de çılgın bir ateş hazırladık. Fetih Suresi 13. ayeti. Kimi ona, Resulüme iman etti, kimi de ondan yüz çevirdi. Bunlara da çılgın ateşli cehennem yetti. Ayetlerimizi inkar ederek kafir olanları elbette ateşe atacağız. Nisa Suresi 55-56. ayetler. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. İşlerinizi boşa çıkarmayın. Muhammed Suresi 33. ayeti. Allah ve Resulüne itaat edin. Enfal Suresi 1. ayeti. Namazı kılın, zekatı verin. Allah ve Resulüne itaat edin. Ahzab Suresi 33. ayeti. Namaz kılın, zekat verin. Peygambere itaat edin ki size merhamet edilsin. Nur Suresi 56. ayeti. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki rahmete kavuşturulasınız. Ali İmran Suresi 132. ayeti. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, karşı gelmekten çekinin. Maide Suresi 92. ayeti. Allah ve peygamber sizi hayat verecek şeye çağırdığı zaman icabet edin. Enfal Suresi 24. ayeti. Allah'a ve peygamberine itaat edin, çekişmeyin. Enfal Suresi 46. ayeti. Allah'a itaat edin, peygambere de itaat edin. Tegabün Suresi 12. ayeti. Namazı kılın, zekatı verin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Mücadele Suresi 13. ayeti. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse, Allah onu içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Kim yüz çevirirse onu can yakıcı azaba uğratır. Fetih Suresi 17. ayeti.
Eğer Allah'a ve peygamberine itaat ederseniz, işlediklerinizden bir şey eksilmez. Doğrusu Allah bağışlar, merhamet eder. Hucurat Suresi 14. ayeti. Sizden kim Allah'a ve Resulüne itaat eder ve yararlı iş yaparsa, ona mükafatını iki kat veririz ve ona cennette bol rızık hazırlamışızdır. Ahzab Suresi 31. ayeti. De ki Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz, bilin ki o peygamber kendisine yükletilenden ve siz de kendinize yükletilenden sorumlusunuz. Eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. Peygambere düşen sadece apaçık tebliğdir. Nur Suresi 54. ayeti. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. İyiyi emreder, kötülükten alıkorlar. Namaz kılarlar, zekat verirler. Allah'a ve peygamberine itaat ederler. İşte Allah bunlara rahmet edecektir. Allah şüphesiz güçlüdür, hakimdir. Tevbe Suresi 71. ayeti. Allah'a ve peygambere itaat eden, Allah'tan korkan ve ondan sakınan kimseler, işte onlar kurtulanlardır. Nur Suresi 52. ayeti. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Nisa Suresi 69. ayeti. Yüzleri ateşte evrilip çevrildiği gün, eyvah bize, keşke Allah'a itaat etseydik, peygambere de itaat etseydik derler. Ahzab Suresi 66. ayeti. Resulullah Efendimiz imanı şöyle tarif etmiştir. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, yani kıyamete, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim onun kulu ve Resulü olduğuma şehadet etmektir. Amentü'deki bu altı esastan birini inkar eden kafir olur. Sadece Allah'a inandım ve la ilahe illallah demek kafi değildir. Ehli kitapla iman birliğimiz yoktur. Amentü'deki altı esasa inanmayanlarla iman birliği olur mu? Ehli kitap bütün peygamberlere, mesela bizim peygamberimize inanıyor mu? Ve bütün kitaplara, mesela Kur'an-ı Kerim'e inanıyor mu? Onların Allah'a inançları bile farklıdır. Hristiyanlar teslise, yani üç tanrıya inanırlar. Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu derler. Böyle iman birliği mi olur?
İslamiyet sadece bize gelmedi, bütün insanlara geldi. Yani Müslüman olarak bizim tekelimizde değildir. İslamiyet ortada bir nimet gibidir. Kim olursa olsun bunu inanıp, beğenip, kabul edene Müslüman denir. Kabul etmeyene kafir denir. Kabul edip bu imanla ölenler cennete gidecektir. Kabul etmeyip bu imansızlıkla yani kafir olarak ölenler cehenneme gidecektir. Bu bizi yaratan Allahü Teala'nın takdiridir. Bu ilahi takdirin aksini savunmak yani değiştirmek hiçbir insanın elinde değildir. Bizim veya başkasının istemesiyle kimse cennete de girmez, cehenneme de girmez. Allahü Teala ne bildirmişse elbette öyle olur. Resul'e itaat ne demektir? Sual. Resul'e itaat, Allah'a itaat demektir mealindeki ayetler için. Peygamberin bize getirdiği Kur'an'a itaattir. Yoksa onun kendisine itaat değildir. Peygamberin tanrısal niteliği yok. Ona niye itaat edilsin? Buradaki itaat getirdiklerine itaat etmektir diye tevil ediliyor. Bu teville de peygambere postacı denmek istenmiyor mu? Cevap. Haşa Peygamber Efendimiz'e tanrısal nitelik veren kimdir? Bu nasıl iftira öyle? Bu 19'cuların iftirasıdır. Nitekim Reşat Halife'ye peygamber diyen 19'cu bir kafir, aynı iddiada bulununca Sadreddin Hoca demişti ki, eğer Allah'a itaat, Allah'ın ayetlerine itaat, Resul'e itaat de onun Allah'tan getirdiği ayetlere itaatsa, haşa o zaman ayetin anlamı Allah'ın ayetlerine ve Allah'ın ayetlerine itaat edin demek olur ki, çok abestir. Haşa Allah abes iş yapmaz. Haşa onların dediği gibi olsaydı, Allah niye bu işe Resulünü defalarca karıştırsın ki? Allah'a itaat edin veya Allah'ın gönderdiği Kur'an'a itaat edin der, Resulüne de itaat ifadesini hiç kullanmazdı. Ahzab suresinin Allah ve Resulü bir işte hüküm verince mealindeki 36. ayeti kerimesi de böyledir. Resulüne yetki vermeseydi, Resulünü hiç söylemezdi. Resulü bir şeye haram veya helal demişse, vahyin yetkisine dayanmaktadır. Köpeği, aslanı, ayıyı haram etmesi, namazın rekatlarını, namazı bozanları, orucu bozanları, zekat nisabını ve buna benzer çok şeyi bu yetkiye dayanarak bildirmektedir. 3 ayeti kerime meali. O kendiliğinden konuşmaz. Onun dinle ilgili her sözü vahiyledir. Necm suresi 3. 4. ayetler. Peygamberin verdiğini alın, yasak ettiğinden sakının. Haşr suresi 7. ayeti.
İhtilafa düştükleri şeyi insanlara açıklaman için ve iman eden bir kavme de hidayet ve rahmet olsun diye bu kitabı sana indirdik. Nahl Suresi 64. ayeti. Peygamber Efendimizin yetkileri. Sual: Bir kimse suç işleyince, savcının isteği üzerine getirilip hakim tarafından ceza verilir ve hapse atılır. Hapse atanlar polis veya jandarmadır. Ama bunu savcının emriyle yapmaktadır. Hücreye konmuşsa gardiyan koymuştur. Şimdi gardiyana, jandarmaya veya polise, siz kim oluyorsunuz da beni hapse attınız diyemeyiz. Onlar savcının emrini uyguluyorlar. Savcı da kim oluyor denemez. O da kanun adına bunu yapıyor. Şu halde yetki kanundan geliyor. Ama bu yetki polisle, savcıyla kullanılıyor. Polise, savcıya karşı gelen kanuna karşı gelmiş olur. Farz ve haram Allah'ın emriyle olur. Allah bu yetkiyi Resulüne de vermiştir ifadesindeki benzetme için. Bunlar adaletin sağlanmasında devletin ortaklarıdır. Peygamberin haram etme yetkisine sahip olması ve müçtehidin içtihad etme yetkisinin bulunması Allah'a ortak anlamına gelir deniyor. Bu yanlış değil midir? Cevap: Hem de ne yanlış. Cahilce bir benzetme. Savcı, hakim, polis, devletin ortakları değildir. Devlete hizmet eden görevlilerdir. Bütün devlet memurları da böyledir. Bir savcı veya bir hakim suç işlese o da cezalandırılır. Allahü Teala'nın gönderdiği kanunlarda elbette peygamberler, halifeler, kadılar ve müçtehit alimler tarafından tatbik edilir. Bunların görevlerini Allah'la ortak olmaları anlamına getirmek, dinimize ve Resulullah Efendimiz'e olan düşmanlıktan ileri gelmektedir. Haşa, peygamber postacıdır. O sadece Kur'an'ı getirip bırakmıştır. Başka görevi yoktur iddiası, peygamberim diyen zındık Reşat Halife ile onun yolunda gidenlerin sözüdür. Bir Müslüman böyle bir şey söyleyemez.